Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innema unzirukum bil vahiy ve la yesma'us summu du'a izâ mâ yunzerun. Sure Enbiya ayet 45. Ve Muhammed Aleyhisselam uyarıya devam eder, müjdeye devam eder Mekke'de ve dünyada. Mekkeliler ve dünyalılar ise Muhammed Aleyhisselam'ı bitirmek isterler ve Müslümanlarla birlikte. Ve Allah'ın vahyi desteği devam eder Peygamber Aleyhisselam'a ve Müslümanlara. Kul de ki ey Resul ve kul de ki ey Müslüman. İnnemâ unzirukum bil vahiy. Ey insanlar, ben sizi vahiy ile uyarıyorum. Yani ne Muhammed Aleyhisselam ne Müslüman kendi kafasından bir hesap içine girmez. Kendince bir dünya kurmaya çalışmaz. Rabbi ne derse onu yerine getirir. Rabbi neyi söylemesini istiyorsa onu söyler. Neyi yapmasını istiyorsa onu yapar. Teslim olan, iman eden kul bu özelliktedir. İşte Muhammed Aleyhisselam da vahiy ile uyarıyor Enbiya suresiyle, Taha ile, Şuara ile, Nemil'le, Kasas'la. Ve Müslümanlar da aynı yolda devam ederler. Ve la yesme'u summu du'a izâ mâ yunzerun. Uyarıldıkları zaman sağırlar duayı dinlemiyor, işitmiyorlar. Yani dünyada sağırlığı seçen kimselerin de ne Peygamber Aleyhisselam tarafından ne de Müslümanlar tarafından uyarılıp Müslüman yapılması da mümkün değil. Sağırın kulağını açan ancak Allah'tır. Körün gözünü gösteren, görünme özelliğine sahip kılan ancak Allah'tır. Anlamayan bir kalbi anlar hale getiren de ancak Allah'tır. Ama peygamber ama Müslüman uyarıya devam eder. Gelin Müslüman olun, gelin Müslüman olun demeye. Sure Enbiya ayet 46 ve len messetüm nefhatun min azabi rabbik. Rabbinin azabından bir soluk, bir nefes, bir haber kendilerine dokunduğu zaman, yani Rabbinin azabından hemen kendilerine bir şey gelince leyekulünne derler ki bu sefer zavallı insanlar, ya veylena inna künnâ zalimin, bize yazıklar olsun, biz zalimlerden olduk. Biz niye böyle olduk ki? Biz bu azabı hak etmemiştik ya da hak ettik ama ya Rabbi işte aman derler. Akıllı olan insan azap gelmezden önce aman ya Rabbi bizi affet diyen insandır. Ama akıllı olmayan azabı bekler. Azap geldikten sonra da bir anlam ifade etmez zaten.
Sure Enbiya ayet 47. Ve neda'ul mevazinel qista li yevmil kıyame. Kıyamet günü için biz tartıları adaletle yerleştiririz. Kıyamet koptu, insanlar dirildi ve hepimiz mahşerdeyiz ve adalet terazileri kondu. Melek, hakim Allah, başka kimse değil. O el adil özelliğine sahip, adaletle hükmedecek, asla zalimce karar vermeyecek. İşte o gün. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ şey'e. Hiçbir nefse zulmedilmez, hiçbir şekilde. Allah zerre kadar zulmetmeyen hakimdir. Allah zerre kadar adaletten ayrılmayan el adildir. Ve kefa ve in kâne miskâle habbetin min hardelin, hardal ağırlığında, bir hardal tanesi ağırlığında insanlar bir şey yapmışsa bile eteyna biha, o teraziye onu getiririz. Hardal tanesi biliyorsunuz en küçük bitkilerin bir tanesidir. Yani afyon herkes bilir. Afyon tanelerini düşünün. Susamdan daha küçük biliyorsunuz. Hardal ondan da küçük. O kadar bile olsa ne diyelim mesela, gerçi yolda bir diken kenara atmışsanız bu o iman, o büyük bir şey. Belki bir Müslüman kardeşinize gülümsediniz, o da yani işte bize göre çok değersiz bir Müslümana bir dilim ekmek verdiniz, bir yudum su ya da bir gölge ya da gülümsediniz. Az bir iyilik yaptınız ya da Allah dediniz. La ilahe illallah dediniz. Sübhanallah dediniz. Gerçi bunlar büyük şeyler de yani ben ne diyeyim Rabbimin katında ne küçük ne büyük. Bize göre belki Rabbim böyle söylüyor. Hepsi gelir. Terazide hepsi var. Ve kefa bina hasibin, hesap görücü olarak biz yeteriz. Ve bundan dolayı ya Lokman Aleyhisselam ona diyor ki ey oğulcağızım, hardal tanesi ağırlığında bir iş yapsan bile Rabbin onu göklerde, yerde, dağlar arasında bile yapsan onu senin karşına getirir diyerek şu tavsiyede bulunmuş olur. Biz bu ayetlerden ve o ayetlerden şunu anlayalım. Yani küçücük bir iyilik bile yapmamazlık yapmayalım. Küçücük bir iyiliği bile yapalım. Küçücük bir kötülükten bile kaçalım. Belki o küçücük iyilik bizi cennete götürür. Küçücük bir kötülük de bizi cehenneme götürür. Rabbim korusun.
Sure Enbiya ve ayet 48. Enbiya demek bilirsiniz peygamberler, nebiler demektir. Şu ana kadar Peygamber aleyhisselamların genel olarak yaşadıkları hayat gündeme geldi. Onlara kafirlerin uyguladıkları sistem, sorular, cevaplar Allah'tan geldi. Ve bu ayetten sonra da birkaç ayet, belki ne zamana kadar diyeyim, epey var. 91. ayete kadar, 92. ayete kadar kaçıncı ayetteyiz? 48. ayetten 92. ayete kadar da ayetlerde Peygamber aleyhisselamlar, nebiler gündeme gelecek. Ve lekad ateyna Musa ve Harun. 48. ayet. Biz Musa ve Harun'a El Furkane, Furkan'ı verdik. Yani Tevrat, yani kitap. Hakla batılı ayırt eden. Bu haktır, buna uyun. Bu batıldır, bundan kaçının diyen bir özellikle kitap. Aynen Kur'an gibi. Ve ziyaen ve ziya, aydınlık. Ve zikran lil müttakin, ve müttakiler içinde bir zikir, bir şeref olsun diye Müslümanların şerefi artsın, Müslümanlar şereflensin, Müslümanlar aydınlık bir dünyada yaşasınlar ve Müslümanlar hak ve batılı bilerek yaşasın, haktan uzaklaşmasın ve batıldan kaçsın diye biz Musa ve Harun nebilerimize diyor Rabbimiz Teala Furkan'ı, kitabı verdik. Kim o müttakiler? O Furkan'la hidayet bulan, o Furkan'la aydınlık bir dünyaya ulaşan kimseler. اَلَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ. Görmedikleri halde Rablerinden, görmedikleri halde Rablerinin huzurunda saygıyla duranlar. Rabbi huzurunda nasıl durmak gerekiyorsa öylece duran ve yaşayanlar. Ve hum mines saati müşfikun, ve kıyametten de tir tir titreyenlerdir. Aman ya Rabbi, bizi kıyametin azabında yok etme. Bizi Müslümanlar olarak öldür ve azapla bizi helak etme diye korkarlar. Sure Enbiya ayet 50 ve hâzâ zikrun. Enbiya suresinin bir ismine de zikir suresi desek olur mu bilmiyorum. Öyle bir ismi var mı ben bilmiyorum. Zikir çok geçti biliyorsunuz. İlk ayetlerden itibaren. Hatta sizin zikriniz bu ayettedir, bu surededir demişti.
10. ayet. Lekad enzelna aleyküm kitaben fihi zikrukum. Ve hala Rabbim bizi şereflendirecek, bize öğüt nasihat olacak, bize gündem olacak ayetlerini devam ettiriyor. Hâzâ zikrun, bu bir zikirdir. Yani Musa ve Harun Aleyhisselamlara verilen Furkan ve Kur'an. Mübarekün, mübarektir, bereketlidir, şereflidir. Enzelnâhu, onu biz indirdik. Efe entüm lehu münkirun. Bu Kur'an'la ilgili bir ayet. Ve işte Musa ve Harun'a verilen Furkan ve işte bu Kur'an, şerefli Kur'an, onu biz indirdik. Efe entüm lehu münkirun. Peki siz Mekkeliler ve siz dünyalılar ve siz Musa ve Harun'a inandık diyen Yahudiler inkar mı edersiniz bu Kur'an'ı? Ve bu Kur'an'ın indirildiği elçi Muhammedül Emini. Sure Enbiya ayet 51. Ve lekad ateyna İbrahim'e rüşdehu min kabl. Musa ve Harun'dan önce de İbrahim'e olgunluk verdik, rüşt verdik, doğru bilgi verdik, nübüvvet verdik, risalet verdik. Ve künnâ bihi alimin, onu da bilen bizdik. Her şeyi bilen Rabbim İbrahim Aleyhisselam'ı da peygamber, nebi seçti. Sure Enbiya ayet 52. İz kâle li ebihi ve kavmi. Hatırlayın, babasına ve kavmine demişti ki, İbrahim Aleyhisselam'ın babası da Müslüman değil biliyorsunuz. Ya Rabbi sen bize yardım et. Ma hâzihi temâthîlü leti entum leha akifun. Samimiyetle tapındığınız, ibadet ettiğiniz bu putlar, bu temsiller, bu sembol varlıklar, sembol tanrılar nedir, neyin nesidir? Biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi ve babası insanlara tapınırlardı ama o insanların sembolleri olarak putlara da tapınırlardı. Hem kavmin, yönetimin başkanı olan, devlet başkanı olan ülkenin kendisini tanrı ilan etmişti. Ayrıca diğer insanların da tanrısallık özellikleri vardı. Ama bu tanrısallık özelliklerinde olan kimselerin çoğu açıktan açığa biz tanrıyız diyemediklerinden dolayı sembol tanrılar yapmışlardı. Putlar yani ve onlara tapınıyorlardı İbrahim Aleyhisselam'ın babası ve kavmi. Ve samimiydiler. Yani Allah'ı bırakıp da Allah'la birlikte putlara ve insanlara tapınırlarken samimiydiler. Dediler ki babası ve kavmi, Sure Enbiya ayet 53, kalu vecetne abaena leha abidin. Biz babalarımızı öyle bulduk. Bunlara tapınır bulduk. Ve biz de bunu devam ettiriyoruz. Sure Enbiya ayet 54. Yalnız bu sözü söylerken babalarımızı böyle bulduk, biz devam ettiriyoruz derlerken yakın babalarını kastediyorlar. Daha uzak babalarını kastetmiyorlar. Çünkü uzak babaları Nuh Aleyhisselam, Adem atamız, bunlar Müslümanlardı.
Mekkelileri konuşacak olursak İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ve hatta uzun bir dönem Amr bin Luhay dönemine kadar Müslüman da ataları. Toplum hep böyle olur yani hemen hemen yeni bir oluşum geçirdi mi, yeni bir dine, sisteme yöneldi mi, o sistemin başlangıcından itibaren atalarımız, babalarımız diye onları kabul ederler. Öncekileri bir tarafa bırakırlar. İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi de öyle yaptı. Ve cevabı da öyle oldu. Sure Enbiya ayet 54. Kale dedi ki İbrahim Aleyhisselam, لَقَدْ كُنْتُمْ اَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ ف۪ي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Ve siz ve babalarınız doğrusu apaçık bir yanılgı içindesiniz. Sapıksınız. Yani Allah bırakılıp da sembol varlıklara, insanlara, putlara tapınılmaz. Siz yanlış yoldasınız. Sure Enbiya ayet 55. Kalu bu sefer İbrahim Aleyhisselam'a dediler ki Ecitena bil hak em entüm em ente minel laibin. Sen gerçekten hak mı konuşuyorsun? Ciddi misin? Yoksa bizimle oyun mu oynuyorsun? Ne demek yani? Yani biz ve babalarımız sapıkmış. Olur mu böyle şey? Biz yeryüzünün en doğru hayatını yaşayan, en doğru dinine ve sistemine inanan ve bu hayatı yaşayan kimseleriz. Sen ne diyorsun ey İbrahim dediler. Demek biz yanlış yoldayız öyle mi? Sen ne diyorsun? Doğru mu? Ciddi mi konuşuyorsun? Yoksa bizimle eğleniyor musun? Sure Enbiya ayet 56. Kale İbrahim Aleyhisselam dedi ki Bel Rabbüküm Rabbüs semavati vel ard ellezî feterahunne. Bilakis Rabbiniz gökleri ve yeri yaratan ve göklerin ve yerin de Rabbi, insanların da sizin de Rabbiniz Allah'tır. Başkası değil. Rabbiniz Allah'tır, gökleri ve yeri yoktan icat eden ve Allah'tır sizi var eden. Ve ene alâ zâlikum mineşşâhidin. Ve ben de buna şahidim. Ve siz Tanrı diye kabul ettiğiniz varlıkları söyleyin. Onların göklerde ve yerde yarattığı bir şey var mı? Yok. Rızık verme güçleri var mı? Yok. O zaman Sure Enbiya ayet 57. Ve tallahi lekidenne asnameküm ba'de en tuvellü müdbirin. Siz çekip gittikten sonra bir gün ben putlarınıza yapacağımı yapacağım. Tanrılarınızın tanrı olmadığını, tanrı olamayacağını göstereceğim size. Sure Enbiya ayet 58. Ve onlar bir gün bir bayram sebebiyle şehrin dışına çıktılar. Ve İbrahim Aleyhisselam çıkmadı, gitmedi. Ve doğruca onların mabetlerine, ibadet ettikleri, tapındıkları Yere. Ve orada putlar var, tanrılar var, semboller var. Fecealehum cüzazen illa kebiran lehum. Onların hepsini paramparça etti. Sadece en büyüğünü bıraktı. Mabette, ibadethanede bütün putları kırdı, bir tanesi kaldı. Leallehum ileyhi yerciun. Umulur ki onlar kendisine dönerler. Bu konuyu sorarlar ve kendisi de bir şeyler söyler ve onları uyarır diye. Uyarayım diye. Sure Enbiya ayet 59. Geldiler bayram yerinden şehre, doğruca mabetlerine gittiler, ibadet edecekler, tanrılarını kutsayacaklar ve dinlerinin gereği neyse yerine getirecekler. Bir baktılar ki felaket bir konum var. Bütün tanrılar paramparça. Kalu dediler ki men faale hâzâ bi âlihetina. İlahlarımıza bunları kim yaptı? Kim yaptı bunu? İnnehu lemine zalimin. Kim yapmışsa doğrusu o zalimlerdendir. Artık öfke en yüksekte. Sure Enbiya ayet 60. Kalu dediler ki semina feten. Biz bir genç işittik. Bir gençten bir şeyler duyuyorduk. Yetkuruhum. Bu ilahlarımızı bunlarla ilgili bir şeyler söylüyordu. Diline doluyordu. Yani zikrediyordu. Bunların ilah olamayacağını, bizim dinimizin ve babalarımızın dininin yanlış olduğunu söylüyordu. Herhalde odur ki ona da yukalu lehu İbrahim. Onun adı İbrahim, ona İbrahim deniliyordu. İbrahim denilen bir genç biliyoruz. Bir şeyler söylüyordu ilahlarımıza, o olmasın. Hemen gidelim. Sure Enbiya ayet 61. Kalu dediler ki fe'tu bihi ala ayunin nas. Onu insanların önüne getirin. Gözünün önünde herkes görsünler. Leallehum yeşedun. Ve böylece herkes de şahit olsun. Bakalım bu neyin nesi? O mu yaptı? Niçin yaptı? Ne? Bu ne demek? Bizim ilahlarımıza, bizim dinimize bu ne yapılacak bir iş mi? Sure Enbiya ayet 62. Kalu getirdiler İbrahim Aleyhisselam'ı büyük bir meydan. Bel ente fealte haza bi alihetina ya İbrahim. Ey İbrahim, ilahlarımıza bunu sen mi yaptın? Ente fealte haza bi alihetina ya İbrahim. Ey İbrahim, ne bu? Bu neyin nesi? Bunu sen mi yaptın? Sure Enbiya ayet 63. İbrahim Aleyhisselam zaten bu soru sorulsun diye bu işi yapmıştı. Kale dedi ki bel fealehu kebiruhum. Bilakis onların büyüğü onu yaptı. Görüyorsunuz işte. Hepsine öfkelendi. Paramparça etti onları. Ve kendisi ayakta dimdik duruyor, görüyorsunuz ya. Hâzâ. Fes'elûhum in kânû yantıkun. Eğer konuşurlarsa bu ilahlarınıza sorun. Sorun onlara. Sizi bu hale kim getirdi? Ne bu haliniz? Siz ey ilahlarımız kendinizi koruyamadınız mı? Bir sorun bakalım. Sure Enbiya. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın cevabından sonra ayet 64. Feraca'u ila enfusihim. Kendi kendilerine döndüler, düşündüler. Fekalu dediler ki innekum entumuz zalimun. Ve zalimlersiniz. Yani kendilerini parçalayan bir güce karşı hiçbir şey yapamayan bu varlıkları biz nasıl ilah kabul ederiz dediler. Hepsi dedi bunu. Fekalu innekum entumuz zalimun. Bütün müşrik dünya, bütün kafir dünya, bütün Yahudi Hristiyan dünya, bütün münafık dünya kendi kendilerine kaldıkları zaman hep bu sözü söylerler. Ne derler? Doğrusu inneküm entumuz zalimun. Siz zalimlersiniz. Bu hayat hayat değil, bu din din değil. Biz Allah'ı memnun etmiyoruz, biz Allah'a karşı geliyoruz derler. Çünkü bütün dinlerin bir tarafında da Allah inancı var. Allah'ı tamamen reddeden çok az kimse var dünyada ki bir arka planda yine Allah'ı yerine bir şeyleri ifade ederek yine Allah'ı gündeme getirmiş oluyorlar. Fakat dünya çıkarları, dünya hesabı birdenbire insanları döndürüyor işte. Sure Enbiya ayet 65. Sümme nükisu ala ruusim. Birdenbire tekrar <laughs> yine döndüler. Yani eski inançlarına, eski dinlerine döndüler. Yani biraz önceki zalimliklerini unuttular. Lekad alimte ma haulâ yantikun. Ey İbrahim, bilirsin ki bunlar konuşmazlar. Biz ne diye soralım bunlara? Sure Enbiya ayet 66. Kale, bu sefer İbrahim Aleyhisselam dedi ki Etabudune min dunillah ma la yenfeukum şey'en ve la yadurrukum. Peki size hiçbir şekilde asla fayda vermeyen, asla zarar vermeyen bu varlıklara mı tapınırsınız Allah'ı bırakıp da? Konuşma yok. Fayda ve zarar verme yok. Kendilerine yapılan zarara engel olma yok. Nedir? Peki nasıl oldu bu iş? Nasıl kabul edersiniz bunlarıyla? Bunlar ilah olabilir mi?
Aynı şekilde onların arka planında Tanrı kabul ettiğiniz varlıklar da öyle değil mi? Yani insanlar. Ha bu putlar ve ha putlaştırdığınız insanlar fayda ve zarar verme gücüne sahip mi insanoğlu? O putların arkasında Nemrut var ve diğerleri var. Lat, Uzza, Menat'ın arkasında diğerleri var. Zeus'un, Afrodit'in, Jüpiter'in arkasında, Herkül'ün arkasında diğerleri var. Yani Güneş Ay tanrısının arkasında insanlar var. Yani aynen Güneş, Ay, Lat, Uzza, Menat, Zeus, Afrodit ya da işte burada İbrahim Aleyhisselam dönemindeki varlıkların hiçbirisinin ve arka planlarındaki insanların fayda ve zarar verme gücü var mı ki? Sure Enbiya ayet 67. Üffin leküm ve lima ta'budune min dunillah. Allah'ı bırakıp da tapındığınız bu varlıklara da sizlere de yazıklar olsun. Kaybettiniz. Olmuyor. Demek ki o toplumda da Allah inancı var. Hep İbrahim, bütün peygamberler böyle söylüyorlar. Allah'ın dışında tapındığınız. Evet, Allah var. Diğerlerini reddediyor. Allah'ı reddetmiyorlar. Efela takilun, akletmez misiniz? Aklınızı başınıza almaz mısınız? Oluyor mu? Bu yakışıyor mu? Fayda ve zarar verme gücü yok. Yaratma gücü yok. Yeme içme gücü yok. Konuşma gücü yok. Allah vermeden hiçbir şekilde parmaklarını bile kaldırma gücü yok. Dudaklarını açma gücü yok. Bir yudum su içme gücü yok. İnsanlar da öyledir. Yani insanlar da öyle. Kaldı ki ölümlü zaten. Varoluşlar da topraktan. Nasıl bunlar Tanrı olur ki? Efela takilun. Akletmez misiniz? Ne yapmaları gerekiyordu İbrahim Aleyhisselam'ın kavminin? Oturup düşünüp bu genç doğru söylüyor. Biz Müslüman olalım. Alemlerin Rabbi olan Allah'a güvenelim. Kul olalım ve cennete gidelim. Değil mi? Ama yapmadılar. Mekkeliler yapmadı. Dünyalılar yapmıyor nedense. Niye böyle Rabbim yaptı? Niye böyle yarattı? Rabbim ne diyor burada? Rabbiniz la yus'el amma yef'al. Yani niye böyle insanlar? Allah'ı bırakıp da niye Allah'tan başka varlıklara tapınıyor bu insanlar? Bile bile hem de. Allah niye buna fırsat veriyor bilmiyoruz. La yus'el amma yef'al. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın kavminin verdiği karara bakın. Sure Enbiya ayet 68. Kalu dediler ki harrikuhu, yakın onu, yakın. Ateşe atın. Vensuru aliheteküm. Böylece ilahlarınıza yardım etmiş olursunuz. Nasıl ilah ki kullarının yardımına muhtaç bir ilah. İn küntüm failin, yapacaksanız böyle yapın. İlahlarınıza yardımcı olun. İlahlarınıza bu eylemi gerçekleştiren bu genci de yakın.
Sure Enbiya ayet 69 ve ateş hazırlandı. Ve ateş hazır ve İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacak. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılmadan önceki son sözü Efendimiz'den öğreniyoruz. Hasbiyallah ve nimel vekil. Hiçbir kimseye değil, Rabbine güvenir. Hatta yardımına gelen meleklere de hasbiyallah ve nimel vekil der. Rabbim bana yeter, o ne güzel vekil. Ve Rabbimiz biraz sonra ateşe atılacak olan İbrahim Aleyhisselam'a yardımını şöyle gerçekleştirir. Dedik ki der, kulna, Rabbim anlatır. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. Selamet demeseydi Rabbim, ateş bu sefer <laughs> sanki dondurur hale gelecekti. Berden soğuk, hem serin ve hem selamet. Evet, ateş İbrahim Aleyhisselam için bir gülistan olacaktır. Güller, bahçeler. Sure Enbiya ayet 70 ve aradu bihi keyden. İbrahim'e tuzak kurdular. Öldürmek istediler. Hem de ateşle yakmak istediler. Onun uyardığı şekilde ona o cezayı vermek istediler. Fecealnâhumul ahserin. Ama biz onları husranda kıldık. Biz onları zarara uğrattık. Kaybedenler onlar oldu. Kaybeden İbrahim olmadı. Kaybeden Allah elçisi olmadı. Kaybeden Müslüman olmadı. Sure Enbiya ve bu ayetler hem İbrahim Aleyhisselam'ı anlatır ve hem de biz İbrahim Aleyhisselam'ın yolundayız, onun oğullarıyız, torunlarıyız diyen Mekkelilere ve Yahudilere ve Hristiyanlara da ve hem de bütün dünyaya da bir uyarı. İşte atanız İbrahim bu. Millete ebiküm İbrahim diyordu Hac suresinde de Rabbim Müslümanların atası olarak. Ve o Müslümandı. O putlara tapmadı. Ve siz ey Mekkeliler ve siz ey dünyalılar ve siz ey Yahudi ve Hristiyanlar, hem biz İbrahim'iyiz diyorsunuz hem de nasıl Allah'ı bırakıp da putlara taparsınız ki? Ve İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldıktan sonra işte kurtuldu. Ve sonucu Rabbim anlatır bize. Sure Enbiya ayet 71 ve neceynahu, onu kurtardık. Ve Lutan, hemen kendisine iman eden yeğeni Lut Aleyhisselam var. O da aynı zamanda peygamber olacak. İlel ardilleti barakna fiha lil alemin. Alemler için bereketli kıldığımız arza onları yönlendirdik. Yaşadıkları bölge Bağdat yakınlarında bir yerdi, bir şehir, eski bir kent. Oradan Harran yolculuk, Urfa'nın güneyi, Harran'dan Şam diyarı, yani Filistin toprakları ve orada Lut Aleyhisselam bugünkü Lut Gölü'nün bulunduğu bölgelerde yaşayan insanlara, İbrahim Aleyhisselam da El Halil Rahman isimli kentin olduğu bölgelere yerleşti Allah'ın izniyle. Hayat bundan sonra Filistin'de bereketli topraklarda devam edecek İbrahim Aleyhisselam'ın ve eşi hanımı Sare anamızın ve Lut Aleyhisselam'ın ve sonra diğer eşleri ve çocuklarıyla beraber. Sure Enbiya ayet 72. Ve vehebna lehu İshaka ve Yakub, İshaka ve Yakub'e nafile. Biz ona o bereketli topraklarda yaşarken İbrahim'e İshak'ı verdik Sare anamızdan ihtiyarlık döneminde. Ve ayrıca Yakup torunlarını da gördüler. Rabbimizin lütfu İshak'tan sonra Yakup. Ve ne güzel bir aile, ne şerefli insanlar. İbrahim Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam. Ve küllen cealna salihin. Onların her biri salihlerdendi. İbrahim Aleyhisselam da, Lut Aleyhisselam da, İshak Aleyhisselam da ve Yakup Aleyhisselam da. Ve Enbiya suresinde peygamberlerin gündemi devam ediyor. Biz de gündemle şereflenmeye devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.